Geçim derdi mi yoksa mutluluk arayışı mı? Bakış Haber olarak bugün bu sorunun peşindeyiz ve vatandaşlarımıza soruyoruz. Mutlu olmak mı daha zor yoksa geçinmek mi?
Geçinmek, geçim olmayınca mutlu olamazsın ki. Bence. Yani mutluluğun yolu bence geçinmekten geçiyor. Hiçbir şeyin olmasa nasıl mutlu olabilirsin?
Geçinmek daha zor. Değil mi?
Neden?
Neden? Hayat pahalılıktan ne olacak?
Vallahi geçinmek zor ablası.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Maddiyat olarak.
Vallahi mutlu olmak da zor, geçinmek de zor. İkisi de. İkisi de çok zor.
Neden?
Canım para olmaktan sonra nasıl mutlu oluyorsun? Nasıl ihtiyacını karşılayacaksın?
Valla mutlu olmak da zor, geçinmek de zor. İkisi de zor yani. Ama en çok bence mutlu olmak daha zor gibime geliyor.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Yani sebebi doğru insanı bulmak.
Ya sen yaşamayı bildikten sonra değer yani. Başka bir şey diyemem ki yani.
Mutlu olmak diyorsunuz.
Bence de.
Geçinemediğin için mutlu olamıyorsun. Bence önemli olan geçinmek. Geçindiğin zaman ister istemez mutlu oluyorsun. Ama geçinemediğin zaman mutlu olamıyorsun maalesef ki.
Çünkü günümüz şartlarında gerçekten geçim zor. Mecburen geçim zor olduğu için de insanlar yani parasızdan dolayı maddi manevi sıkıntılar yaşıyor. Bu yüzden de mutsuz oluyor. Tabii ki de her şeyi paraya bağlayamayız. Ama bence de para önemli bir konu bu konuda. Eğer geçim sağlanırsa insan mutlu olabilir bence.
Geçinmek daha zor.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Yani ortamın, dünyanın yani düzeni değişti.
Bu zamanda böyle işte. Bu zamanda tabii ki geçinmek de zor, mutlu olmak da zor, hepsi zor. Geçinemiyoruz çünkü.
Mutlu olmak.
Bence mutlu olmak daha zor.
Sebep?
Özellikle günümüz şartlarında sosyolojik ve psikolojik olarak mutlu olmak daha zor. Mutlu olunca geçim de kolay olur, hayat da güzel olur, yaşamak da güzel olur.